Arkadaşlar elimi ısırıyor. Elimi ısırıyor. Elimi ısırıyor köpek. Köpek ya bebek arkadaşlar. Ama kameraya yapma. Kamera yapma. Sen kamera yapma. Arkadaşlar şimdi de babamın eline sardı.
Ah.
Gel bana yap, gel bana.
Kerata seni.
Gel bana yap. Gel. Gel bana. Galiba üstündeki şeyden etkilendi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimi yutmaya çalışıyor bu köpek. <laughs> Tövbe tövbe, kameraya uzandı ya. Arkadaşlar merhaba. Ben ellerini ısırmaya çalışıyorum ama ısıramıyorum. Bay bay. Kameraya. Hadi ben kaçayım.
Kuyruğu çekme lan.
Görüşürüz. Bay bay.
Yusuf'a göndereceğim Yusuf'a.
Görüşürüz. Gel elimi ısır. Gel elimi ısır. Lan elimi ısırıyor. Arkadaşlar şu an elimi ısırıyor lan. Vallahi yemin, yemin ederim lan. Yusuf. <laughs> Yusuf ne yapıyor orada Yusuf? Yusuf. Yusuf. Yusuf seni kurtaracağım Yusuf. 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 Yusuf bay bay. Yusuf bay bay. Yusuf bay bay. Ne yapıyor lan? Ya bu birisi de ayağımı yalıyor arkadaşlar.
Aşağıdaki mi?
Ha, ayağımı yalıyor. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Ne yapıyorsun orada lan? Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Sen buralara ne ayaksın?
Hı? Hı?
Gel gel bana yap. Gel bana yap. Gel bana yap osuruk. Gel bana yap şarapsız.
<laughs> Ne?
Şarapsız dedim.
<laughs> Şarapsız mı?
Ee, gel lan buraya osuruk. Gel.
Oğlum düzgün konuş lan.
Gel gel lan. Sen gel lan buraya.
Niye öyle konuşuyorsun? Yatsın bırak, yatsın bırak. Bak ne güzel yattı oraya.
Evet arkadaşlar şunu bir izletelim. Bu tipe bak ya. Tipe bak ya.
Dur, dur yaramaz bu ya. Bu hiç.
Vallahi yaramaz ama ama erkek bu.
Ah.
Aa. Oo.
Ne yapıyor? Elini mi suyu? <laughs>
<laughs> Elimi ısırıyor lan bu. Arkadaşlar bir bakın, bir bakın ne yapıyor elime. <laughs> Elimi ısırıyor lan bu. Anam ısırıyor. Hadi arkadaşlar kapattık.
Hatta dayıma selam söyledi Yusuf'a.
Dayıma selam söyle Yusuf. Bay bay.